90'lı yıllarda Dragon Ball ile popülerliği artan, 2000'li yıllarda ise herkesin izlediği, daha sonrasında Big Three olarak anılacak ve günümüze kadar devam edecek olan Bleach, Naruto ve One Piece ile altın çağını yaşayan shonen türü animeler etkileyici hikayeleri ve aksiyonu bol dövüş sahneleriyle beni de furyasına 2006 yılında katmıştı. Maalesef o dönemler kendimi diğer tüm türlere kapatmıştım. Daha sonrasında Berserk ve Hellsing ile tanıştıktan sonra artık yeni bir türe başlamış olmanın kilidini açmıştım. Karanlık tema ve seinen. 2006 yılında keşfettiğim, kanımda dolanan shonen animeleri yüzünden sadece 3 bölüm izleyip kavga dövüş görmeyince kapattığım, yaş ilerledikçe yıllar sonra tekrar karşıma çıkan fakat bu sefer kanıma seinen türünün de dahil olmasıyla artık izlemeye hazırdım. Kanalın ilk incelemesi olan Huzur Dolu Anime, Mushishi. Mushishi 2000'li yıllarda Japon manga sanatçısı olan Yuki Urushibara tarafından çiziliyor. Manga ilk ödülünü sanatsal derinliği, özgün hikaye yapısı, doğaüstü ve mistik temalarıyla Japonya Medya Sanatları Festivali'nde mükemmellik ödülü ile alıyor. Daha sonrasında Japonya'nın köklü yayın evi olan, aslında birçok mangayı yayınlayan, birçoğumuzun popüler serilerden Attack on Titan, Blue Lock, Vinland Saga mangalarından bildiği ama benim bir dönem saçlarımı uzatmaya çalışıp samuray olacağım ben dediğim Vagabond mangasını cilt haline getirip yayınlayan Kodansha tarafından ödülünü alıyor. Bu iki prestijli ödül ile birlikte artık Mushishi üstün eser statüsüne de ulaşmış oluyor. Aynı zamanda bu ödüller Mushishi mangasını dünyada beğenilen mangalardan biri haline getiriyor. Bunun etkisiyle beraber televizyon için mangadan animeye adaptasyon süreci de başlamış oluyor. Nedir bu Mushiler? Tüm serinin temelini oluşturan Mushiler, Japonların günlük hayatlarında basit yaşam formu olan böcekler için kullandığı bir kelime aslında. Fakat animede Mushi kelimesi anlamı biraz daha genişletilerek eski inanışlarda doğaüstü varlıklar için kullanılan anlamıyla uyarlanıyor. Basit yaşam formu yerine doğaüstü varlıkları yaşamın en saf ve temel formları olarak temsil ediyor. Bazı muşiler doğada insanlar tarafından net bir şekilde görülebilir, bazıları ise görünmezler. Bazen parazit, bazen salyangoz, bazen gökkuşağı, bazense yoruichi.
なるほど。
<clears throat> Ne iyi ne kötüdürler, sadece vardırlar ancak doğanın özüne ait güçleri ve etkileri var ve birçok farklı türde Mushi de var. İnsanlar için hep bir gizem oldular. Bu gizemi çözmeye çalışan, Mushileri gören ve insanlarla Mushiler arasında köprü olan kişilere ise Mushi ustası aka Mushishi deniliyor. Ana karakterimiz ise bir Mushishi ve kendisi Mushileri inceleme, insanlara yardım etme amacıyla köy köy gezen, bazen köylüler tarafından çağrılan ama genellikle kendi ziyaretlerinde bulduğu olayları inceleyen, yağmur çamur altında keşfine devam eden, sakinliği ve yardımseverliği, sırtında sürekli taşıdığı ilaç çantasıyla halkın ve Mushilerin adamı Mushi ustası Ginko. Her bölüm birbirinden bağımsız ve bölümler ilerledikçe Ginko hakkında daha fazla bilgiye ulaşıyoruz ve onun kişisel yalnızlığı, derin düşünceleri hakkında daha fazla şey öğreniyoruz. Ginko insan ilişkilerinden her zaman kaçınmaya çalışıyor ama yardımsever doğası onu sürekli insanlara yakınlaştırıyor. Bu da onun felsefi derinliğini güçlendiriyor aslında. Herkese yardım etmek istese de bazen zorlu, başarısız olduğu keşifler de oluyor. Ama bunlardan ders çıkarıp bir sonraki keşfine devam ediyor. Asla pes etmeyen bir karakter aslında. Atmosferin ve seslerin verdiği huzur. Miyazaki eserlerinde renkler ve kullanılan sesleri tematik unsurları görselleştirmenin bir yolu olarak görüyor. Bu şekilde izleyicileri adeta orada varmışçasına animenin içine çekmeyi başarıyor. Mesela Prenses Mononoke'de doğayı, gökyüzünü ve denizi tasvir etmek için bolca kullandığı yeşil, kahverengi, mavi ve turkuaz renk paleti bizi adeta oralarda yürüyormuşçasına içine alıyor açıkçası. Ginko'nun yolculuğunda ise en çok yeşil renk görüyoruz. Ormanlar, dağlar, göller, ilkbahar, bazense önemli sahnelerde tüm sahne sessizleşiyor. Sadece rüzgarın sesi, karda adım sesi, akan su veya yaprağın hışırtısını duyarız. Günümüz modern dünya unsurlarının yok olduğu tüm bu anlar beni sanki hiç yaşamadığım farklı bir hayatıma özlem duymamı sağlıyor. Gerçekten bir portaldan geçmiş hissi yaratan bazı bölümler var. Özellikle karda yürüdüğü veya yağmurdan kaçınmak için bir ağacın altında çiftçiyle sohbet ettiği o sahneler sanki orada ben de varmışım gibi bir his yaratıyor. Örneğin doğaüstü muşileri temsil eden ilk bölümdeki sahnelerde genellikle yumuşak beyazlar ve soluk sarılar kullanılmış. Bu renkler Mushilerin hem gerçeklik hem de hayal dünyası arasındaki ince çizgide yer aldığını hissettiriyor seyirciye tamamen. Ve onu çok güzel destekleyen animenin kendine ait OST'leri de hikaye anlatımıyla mükemmel bir uyum içinde.
Bölümler genelde durağan bir yapıya sahip olsa da bu yavaş tempo sürekli merak ettiğimiz Ginko hakkında bize daha çok bilgi sağlıyor. Yani anime aslında her detaya odaklanarak ilerliyor. Bazı bölümler ise derin felsefi temalarıyla öne çıkıyor. İkinci bölümde özellikle benim en çok sevdiğim bölüm olan birinci sezon ikinci bölümde animenin ana temalarından biri olan insan ve doğaüstü varlıklar arasındaki karmaşık ilişkiyi işliyor. Her bölüm bizi düşündürürken aynı zamanda derin bir duygusal yolculuğa çıkarır. Ginko'nun insanlarla ve Mushilerle olan dengeyi sağlama görevi, sürekli yolculuğa çıkması sebebiyle gittiği yerlerde kimseyle bağ kuramaması ve bunun sonucunda yalnızlığı kabul etmesi Ginko'nun karakterindeki bilgeliği, fedakarlığı, onun hem gücü hem de kırılganlığıdır. İçinizi huzur dolduran atmosfere, harika OST'lere ve insanı kendiyle baş başa bırakan Mushishi animesi mutlaka bir şekilde izleme listenize girmeyi hak ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki incelemelerde görüşmek üzere.